Sen gülünce dünya duruyor biliyor musun? Bugüne kadar kimse seni üzmesin diye uğraştım durdum. Ama ben seni üzdüm Efnan.
Sen de kusura kalma Aziz. Pierre atölyeyi alınca ben de sana çıkıştım.
Haklıydın. Yanında olmam gerekirdi. Biz bugüne kadar her derde birlikte göğüsledik. Her şeyin altından birlikte kalktık.
Şimdi niye yanımda değilsin Aziz?
Elimde olmayan şeyler var. Ben hep buradayım. Hiçbir yere gittiğim yok. Bunu unutma, tamam mı? Sen de buradasın. Ben nereye gidersem gideyim, ne yaparsam yapayım, her nefesimde sen varsın. Bunu unutma, tamam mı?
Aziz atölye ne olacak peki? Biz oraya o kadar emek verdik, şimdi o delege olacak adamın eline mi kalacak?
Hiçbir şey yapamaz. O bir daha atölyenin önünden bile geçemeyecek.
Neydi Aziz, ne yapacaksın adam ben kanunum diyor.
Sen bunları dert etme Efnan. Ben ne yapacağımı biliyorum. Her şeyin bir zamanı, bir sırası var.
Beyim, Galip Bey'in konağından sizi çağırıyorlarmış. Kapıda biri var, sizinle konuşmak istiyor.